Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bu videoda Mugler firmasının Pure Malt isimli parfümü alınır mı sorusuna gelin birlikte cevap arayalım. Aslında bu parfümün üretimi durdu ama ben çok beğendiğim için bir inceleme videosu çekmek istedim. Ve aynı zamanda ikinci el olarak da bulunuyor. Benim elimde gördüğünüz bu parfümü de ben ikinci el olarak almıştım. Öncelikle isterseniz notalarından başlayalım. Üst notalarında meyve notaları, portakal ve bergamot bulunuyor. Kalp notalarında malt, viski, silhat, kahve ve sedir bulunuyor. Temel notalarında ise bataklık kömürü, vanilya, amber ve misk bulunuyor. İsterseniz şimdi bir iki fıs sıkarak öncelikle parfümün ilk etkisi nasılmış onu anlayalım. Gerçekten de çok güzel bir koku. Evet, kedim de miyavlıyor içeride. Herhalde parfümü çok beğendi. <laughs> Evet, e, ilk etkisi aslında viski ve malt kokusu. Bir viski kokusuna çok benziyor. Bunu şu şekilde tarif edebilirim. Bir meyve tabağı düşünün arkadaşlar ve içerisinde böyle çeşitli meyveler olsun. Ve o meyvelerin kesik olduğunu, yani kokularının da yayıldığını düşünün. Ve o meyvelerin tam ortasına bir viski bardağı, birazcık içinde viski olacak şekilde yerleştirin ve o tabağı koklayın. İşte en güzel pure malt herhalde bu şekilde anlatılabilir. Bir viski kokusuna eşlik eden meyveler gibi düşünebilirsiniz. İlerleyen notalarda e, vanilya da işin içine girmeye başlıyor. altıncı saatten sonra özellikle vanilya e, oldukça baskın olmaya başlıyor. Ve kapanışında ise vanilya ve malttan oluşan o son notalar teninizde kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Parfümün genel ilerleyişi böyle. Viski temalı bir alkolik parfüm olduğunu söyleyebiliriz bu parfüm için. Kalıcılık ve yayılımından söz etmek gerekirse benim tenimde en az on saati gördü arkadaşlar bu parfüm. Dolayısıyla kalıcılığı gayet yeterli. Yayılımı ise kabaca bir metre kadar. Açıkçası yayılımından çok memnun kalmadım. Çünkü çok güzel bir parfüm ve koksun istiyorsunuz. Ama yayılımı o kadar başarılı değil. Özellikle saatler ilerledikçe bu bir metre mesafe gittikçe kısalıyor ve parfüm çok fazla yayılmıyor. Belki de bu parfümün en negatif özelliklerinden bir tanesi yayılımının az olması. Mevsim olarak sonbahar ve kış mevsimlerinde kullanılabilir ve ben bunun daha çok bir akşam parfümü olduğunu düşünüyorum. Açık veya kapalı ortamlarda kullanabilirsiniz. Yayılımı çok fazla olmadığından dolayı kapalı ortamlarda da gayet güzel olacaktır.
Ee, özellikle bar benzeri böyle içkili bir mekana gidecekseniz bu parfüm çok yakışacaktır arkadaşlar böyle bir ortama. Rahat kıyafetlere daha uygun olduğunu e, düşünüyorum bu parfümün. Resmi kıyafetlerle kullanılabileceğini düşünmüyorum. Yaş olarak ise genç ve orta yaşa uygun bir parfüm olduğunu söyleyebilirim. Parfüme on üzerinden sekiz puan veriyorum. Aslında sekiz buçuk puan verebilirdim ama yayılımının yeteri kadar iyi olmaması sebebiyle sekiz puanın bu parfüm için uygun olduğunu düşünüyorum. Yoksa kokusunu gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Yani insanı aşık edecek kadar güzel bir kokusu var. Bu parfümün şişesi alınır mı sorusuna cevabım kesinlikle evet. Eğer bu alkolik kokuları seviyorsanız, viski temalı kokuları seviyorsanız bence en iyilerinden bir tanesi Pure Malt. Dolayısıyla eğer ikinci elini bir yerde bulursanız, denk gelirseniz kaçırmamanızı öneririm arkadaşlar. Gerçekten de bu benim elimdeki parfüm de çok değerli benim için. O yüzden e, özel günlerde kullanıyorum. Ve bu parfümle ilgili yorumlarım şimdilik bu kadar. Umarım size bir faydası olmuştur. Başka bir parfüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.